Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Salınır tuba dalları, Kur'an okur hem dilleri. Salınır tuba dalları, Kur'an okur hem dilleri. Cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu. Cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu. Aydan aydındır yüzleri, şekerden tatlı sözleri. Aydan aydındır yüzleri, şekerden tatlı sözleri. Cennette huri kızları gezer Allah deyu deyu. Cennette huri kızları gezer Allah deyu deyu. Yunus Emrem var yarine, koma bugünü yarına. Yunus Emrem var yarine, koma bugünü yarına. Yarın Hakk'ın divanına varam Allah deyu deyu. Yarın Hakk'ın divanına varam Allah deyu deyu. Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek ey dur derviş baba, annem babam topraktır.
Çiçek eydur derviş baba, annem babam topraktır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, evlat kardeş var mıdır? Çiçek eydur derviş baba, evlat kardeş yapraktır. Çiçek eydur derviş baba, evlat kardeş yapraktır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, size ölüm var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, size ölüm var mıdır? Çiçek eydur derviş baba, ölümsüz yer var mıdır? Çiçek eydur derviş baba, ölümsüz yer var mıdır? Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, niçin boynun eğridir? Sordum sarı çiçeğe, niçin boynun eğridir? Çiçek eydur derviş baba, özüm hakka doğrudur. Çiçek eydur derviş baba, özüm hakka doğrudur. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Sordum sarı çiçeğe, sen beni bilir misin? Çiçek eydur derviş baba, sen Yunus değil misin? Çiçek eydur derviş baba, sen Yunus değil misin? Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.
Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.